Hanımlar beyler, sevgili oyun severler, kaliteli oyun adresi Oynatmaya Az Kaldı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevdiğim bir oyunun ikinci oyununu oynayacağım. Ori and the Blind Forest ilk oyunuydu. Bu da Ori and the Will of the Wisps. Hakikaten çok güzel iki boyutlu bir oyun. Ama gerek grafikleriyle, gerek oynanışıyla, gerek ambiyansı, müziği bence dört dörtlük bir oyun zaten. 2020'nin en iyi oyun adayıymış. Şimdi hızlıca bir başlayayım. Bunun serisini çekmeyi düşünüyorum ama ne kadar sürer bilmiyorum çünkü Conqueror's Blade oynuyorum. Ondan ne kadar vakit kalırsa şu anda oyun bakımda diye buna başlayayım dedim. Normal moda aldım. Xbox'ta benim Game Pass Ultimate'im var. Orada ücretsiz. Oradan bilgisayar indirdim. Bilgisayardan oynuyorum. Xbox'taki oyunlarınızın bazılarını bilgisayarda da oynayabiliyorsunuz. Ben de kaçırmayayım dedim. Evet. Başladık. Kırlangıç yuvası. Türkçe'de dil desteği çok iyi. Çok hoşuma gitti benim. Heh, gel bakayım. Çağırdı bizi. Nasıl? Heh. Lan dur. Heh. Basılı tutaraktan çıktık. Bak gerçekten o gün her zaman hatırlayacağız. Hatırlayacağız. Şöyle zıplayayım mı? Gidiyoruz ama nereye gittiğimizi bilmiyorum. Şey yaptı, sahneyi değiştirdi. Yine böyle yeni yaşam geldiğinde. Aynen baykuş. Hı. Bunun ilk oyununda ormanda bir bozulma oluyordu böyle. Bir yaratıklar falan, kötü enerji. Ku adını vermiş. İşte ondan sonra ilk defa bir canlıya rastlıyorlar herhalde. O olaylardan sonra. Hı. Ku. Yürümeyi falan öğretiyor. Hı. Çekişte dayı. Ha. Kontrol bende değil. Sinematik izliyoruz. Mutlu mesut bir hayat. Her şey yolunda. Gel bakayım diyor, gel. Hı. Kaçırdı mı lan? Uyan bakayım. Oricim uyan. Haydi bakalım. Çift zıplamam yok. Ben oradan gidemiyorum herhalde. Valla dostlar biraz da hastayım. Umarım Ha, <laughs> umarım korona değilimdir. <laughs> Sahne girince ne diyeceğimi unuttum. Hadi bakayım. Hadi tuttu. Dayı tuttu. Uçamadı. İlk deneme başarısız. Bir takım gıda tüketimi. Yemez ki. Nasıl yiyecek? Gagası var onun. Solucan yiyecek o. Hı. Oh. Götür. Kış geldi. Evet, telefon çaldı. Devam ediyoruz. Kış geldi. Kuşlar uçuyor. Bizimki daha henüz uçtuğunu göremedik. Gökyüzü ona seslendi. Gumo ve Naru da duydu. Gumo şu şişko olan, Naru da herhalde o götten bacaklı olan. Hadi bakayım gaza geldi. O büyümüş de ha. Tak. Uçamıyor. Üzüldü lan. Hah, bana verdi kontrolü. Şu aşağıda bir şeyler var kesin ha. Bak kesin yani. Bakayım. Hiçbir fonksiyonumuz yok şu an. Ama aşağıda kesin bir şey var. Kırılma. Of, manzara harika ya. Teselliye geldi. Oo. Bizim Ori'den büyük olmuş ya.
Uyudular beraber. Güzel değil mi oyun ya sizce de?
Namine Makosa.
Ha, cevap geçmişte yatıyordu diyor. Kanki sen hiç uyanma, rahatsız olma. Biz gideriz. Cehennemin dibine kadar giderim ben tek başıma. Ben buranın altına girmek istiyorum ya. Hop. Çıkamadık. Oğlum niye çıkamıyorum ben? Heh.
Mija Suchihme.
Annesinin son hediyesi. Oraya sanki yetişirim gibi. Hop. Line açıldı. Ben yukarı çıkmak istiyorum ama. Neyse. Oo bak sol taraf açıldı. Bırak bırak aşağı. Girdik. Tamam. Hop. Açtık kutuyu. Heh. Kuro'nun tüyü. Yeni bir yetenek elde ettin. Havadayken serbest süzülmek için right trigger tuşuna bas. Tamam. Basarım. Hemen basıyorum abi. Oo, çok hoş, çok hoş, çok hoş. Lokum oldu, lokum. Tamam. Şimdi baykuş kardeşi uçuracağız. Çift zıplamaya ihtiyacım var. Çok çok eksikliğini hissediyorum. Hadi bakalım. Tam sana göre. Kuydu bunun adı herhalde. Bizim... Ha. <laughs> Gıdıklıyor. <laughs> Adamın aklı çıktı lan. Ne yaptı? İyi yaptı vallahi. Oldu. Hadi hayırlı olsun. Oo. Üstüne bindik kardeşin.
Tadashin.
Ha bak çift zıplama geldi şu anda. Aynen. Nasıl uçacağız? Oo. Basılı tutaraktan süzüldük.
Orgida.
Gökyüzüne ulaşılabildi. Güzel. Çok hoş oldu. Çok hoş, çok hoş, çok hoş. Hep beraber mi bununla şey yapacağız acaba ya? Oh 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 oh. Kontrol bende değil.
Oh oh oh, ısındı. Kuğu ısındı. Herhalde bunun sırtında oynamayacağız oyunu ya. Yani inşallah. Çok güzel. Manzara falan hakikaten içimi açıyor benim bu oyunu ya. İlk oyunda da öyle hissetmiştim. Bunda da öyle hissedeceğimi inanıyorum yani. Müzikler falan of hakikaten başyapıt olmuş ya. Oo, bir yere geldik. Ya ama hep böyle kanadında tüyle mi gezeceksin ya? Heh. Hadi bakayım. Kuğuların peşindeki siyah ördek gibi. Ha? Aha. Kaç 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 kaç, yıldırım çarpar bak. Bak geldi, bak geldi. Dedim bak. Ne olacak acaba? İşte bak. Yanlış yaptım. Ha, Allah gitti, tüy gitti, tüy gitti. Tutun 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 tutun. Ulan oğlum. Tüy de gitti. Kuğu da gitti. Fırtınayla ayrıldıktan sonra. Ah çok kötü. Çok üzücü oldu. Ah, bu giriş. Tüh tüh tüh. Hay. Lan. Ha, lemur gibi onlar. Bir yaratık sesi geldi, hepsi kaçtı. Hadi uyan Ori. Çocuk yok. Kuğu yok. Tüy yok.
Kontrol hala bende değil. Ha, bak kuğuya sesleniyor. Karasu bataklığı. Çok üzücü oldu. Çok üzücü oldu. Sevgili dostlar, yaklaşık olarak bir 14,5-15 dakika falan oldu. Burada bu giriş videosunu sonlandırıyorum. Hani bir şekilde ilk izlenim gibi olmuş oldu. Kontrolleri de gördük. Konu da böyle iki boyutlu falan. Seven olur, sevmeyen olur. Ama hakikaten bence her oyuncuyum diyen kişinin mutlaka oynaması ve tecrübe etmesi gereken bir oyundu bu birinci oyunu. Şu oyun hakkında henüz daha bir fikrim yok ama eminim yani mükemmel bir oyun. Videoyu sonlandıralım. Tanıtım videosu olmuş oldu. İlk izlenim videosu olmuş oldu. Bundan sonraki videolarda oyunun serisini çekmeye başlayacağım. Devam edeceğim de diyebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Oyunda kalın. Hoşça kalın.